Merhabalar. Üniversiteliler ve hayat boyu öğrenciler için hazırlanmış Dersten Sonra podcast'ine hoş geldin. Ben sana geçmişten seslenen Emre. Alp, hoş geldin. Öncelikle davetimi kabul ettiğin için teşekkür ederim.
Hoş bulduk Emre. Rica ederim. Asıl ben teşekkür ederim bu güzel davetin için.
Şimdi öncelikle nasıl tanıştığımızdan birazcık bahsetmek istiyorum. Alp, biz nasıl tanıştık?
Şöyle tanıştık. 4 Eylül'de seninle aynı iş yerinde çalışmaya başladım. Orada tanıştık aslında. Hani sonra konuşa konuşa, işte birlikte çalışa çalışa buraya geldim şu anda bu yayına.
Harika. Peki sen lisansında, yükseğinde ve şu anda ne okuyorsun?
Boğaziçi Üniversitesi Fizik Öğretmenliği bölümünü okudum. Yüksek lisansımda yine aynı üniversitede Matematik ve Fen Bilimleri Eğitimi yüksek lisans programını bitirdim. Şu anda da doktora yapıyorum. Yine Boğaziçi Üniversitesi'nde öğrenme bilimleri üstüne.
Yüksek lisansında bir tez süreci geçirdim. Buradaki yazdığın tezin konusu neydi basitçe?
Buradaki yazdığım tezin konusu şuydu. İnsanların üretilmiş bir bilgiyi değerlendirirken ya da bir bilgiyi üretirken geçirdikleri süreçleri inceledim aslında yüksek lisans tezimde. Kabaca bu şekilde. Yani insanlar nasıl davranıyor bilgiyi değerlendirirken, bilgiyi üretirken, ne gibi adımlardan geçiyor, neler yapıyorlar, neleri dikkate alıyorlar ya da almıyorlar, neleri güvenilir bilgi kaynağı olarak görüyorlar veya görmüyorlar. Güvenilir gördükleri bilgi kaynakları gerçekten güvenilir mi? Kabaca bu şekildeydi, buydu tez konu. Bu tez kapsamında lisans öğrencileriyle çalıştım. Bir üniversiteden hani fizik öğretmenliği öğrencileriyle çalıştım. Sosyal bilimler öğrencileriyle çalıştım. Ayrıca iki kişi de fizik bölümünde öğretim üyesiydi. Onlarla çalıştım.
Harika. Şöyle aslında insanların tez yazarken çok farklı duygu ve ruh hallerinden genelde geçtiğini gözlemliyorum. Hem akademik danışmanlıkta verirken kolay bir süreç olmuyor açıkçası. Ama sana da sormak isterim. Lisansüstü tez yazma sürecin genel anlamıyla nasıl geçti senin adına?
Genel anlamıyla zor geçti diyebilirim. Ama onda biraz da şöyle bir sıkıntı var. Yani lisans üstünde tez yazmak zaten zor bir süreç. Bir de bende ekstra zorlayan bir şey daha vardı. Ben bir yandan full time, tam zamanlı olarak çalışıyordum. Öğretmenlik yapıyordum. Ve yüksek lisans hayatım boyunca aslında ben bunu sürdürdüm. Hani hem çalışıp hem okudum bir şekilde. Böyle olunca ben daha da zor bir durumda kaldım aslında pek çok seferde. Zaten o yüzden mesela normalde yüksek lisanstan mezun olma süresi hep 2 yıllıktır programlar, yüksek lisans programları. Benim 3 sene sürdü. Hatta mezuniyet kararım da biraz gecikti o bürokratik şeylerden dolayı. Yıl olarak baktığında aslında 4 sene sürmüş bile gözüküyor. Genel anlamıyla onun dışında tabii bu olumsuz bir şey ama güzel tarafları da vardı. Ne gibi? En basitinden güzel taraf diye diyebileceğim. Katılımcıları bulduk, güzel. Ama katılımcıları bulmadan önce ne yaptık? Etik kurullara başvurduk. Etik kurula. Bundan izin aldık.
Ve o mesela çok böyle enteresan bir süreçti. Çünkü hep böyle kendim mesela makale okuyorum, işte bir çalışma okuyorum, çok hoşuma gidiyor, çok beğeniyorum, düşünüyorsun acaba ben de yapar mıyım diye. Ve bir anda aslında o yapım aşamasında buldum kendimi. Kendim bir doldurdum formu, gönderdim, dönüşünü aldım. O güzel bir histi, bir şeyler yapıyormuş hissi. Ondan sonra yeni bir şeyler keşfettiğimi hissettim. Yeni bir şeyler yaptığımı, literatüre katkıda bulunduğumu. Bu güzel bir histi. Yani yaptığım işin anlamlı olduğunu düşünüyordum. Onun haricinde aldığım derslerde çok güzel şeyler öğrendim. Lisans eğitimim boyunca görüp aslında çok da üstünde durmadığım, çok üstüne eğilip düşünmediğim şeylerin aslında ben ne kadar önemli olduğunu gördüm. O bakımdan anlayışımı değiştirdi diyebilirim. Ve ufkumu genişletti aslında.
Harika, çok güzel özetledin. Peki bu hani şimdi bir işte çalışarak tez yazmaya ek olarak başka ne gibi zorluklar yaşadın tez yazarken? Hani daha detaylandırman gerekirse.
Başka ne gibi zorluklar yaşadım? Şunlar vardı aslında yaşadığım zorluk olarak söyleyebileceğim. Pandemi en basitinden. Hani hepimizin hayatını alt üst etti. Bazısını olumlu oldu, bazısını olumsuz oldu. Ama en nihayetinde zorlu bir süreçti. Evden çıkamıyorsun, eve kapalısın. Mesela bir bunaldın diyelim evde tez yazarken şunu diyemiyorsun. Ya arkadaşımla dışarı çıkayım işte dışarıda oturayım bir iki bir şey içeyim diyemiyorsun. Niye? Çünkü o dönemde mekanlar kapalıydı. Ya da 6'dan sonra sokağa çıkma yasağı vardı. Mesela beni olumsuz etkilemişti. Bir başka olumsuzluk şu olmuştu. O prosedürel bir şeydi aslında. Benim araştırmamın ilk yaptığım hali öğretmenlik yapan, halihazırda aktif öğretmenlik yapanlarla çalışmaktı. Yani yine fizik bölümünden öğretim üyeleri olacak. Aynı zamanda fizik öğretmenleri olacak ve sosyal bilimler öğretmenleri olacak. Ama o öğretmenlerle ilgili kısım bürokratik bir engele takıldığı için onu yapamadık ve ben tezi teslim tarihime çok kısa bir süre kala, kısa bir süre demeyeyim, görece kısa bir süre kala tekrardan metot kısmını düzenleyip, literatür taramamı düzenleyip, o bağladığım sonucu düzenleyip, etik kurula başvurup tekrar bir çalışma yaptım aslında ki böyle bir zorlukla karşılaşmıştım bu metot anlamında. Onun dışında ben karşılaşmadım ama karşılaşan çok duydum. Tez hocasına ulaşamayan. Mesela bu da bir zorluk. Ben o bakımdan çok şanslıydım. Hatta kendisine buradan <laughs> teşekkür etmek istiyorum. Yani ben bir mail attığımda hani mutlaka şundan emindim. Ben tez hocama mail atarım, tez danışmanıma bir cevap alırım. Bana döner her türlü. O bakımdan beni çok destekledi. Hatta belli bir dönemde özellikle ben işte çok kendimi iş tarafından çok meşgul olduğumda okumayı iyice azaltmıştım. Hatta kopmuştum da. Yani haftalar geçiyordu yüksek lisans tezime bakmadan. Orada mesela tez danışmanımla şöyle bir şey yapmıştık. Haftada bir buluşuyorduk. Ben her hafta en azından bir makale okuyordum tez konumla ilgili ve o makaleyi ben ona sunuyordum. Belli alt başlıkları var bir makale sunmanın, belli teknikleri var. Yüksek lisans eğitiminde genelde gösteriyorlar bunu. Yani ona uygun bir şekilde ben kendisine sunuyordum. Bu mesela faydalı olmuştu. Başka bir zorluk olarak ne söyleyebilirim? Şimdi şöyle, matematik ve fen bilimleri eğitimi. Eğitim alanı biraz sosyal bilimlere de kayıyor aslında. Biraz ortada kalan bir yer. Neden? Çünkü en nihayetinde insanla uğraşıyorsun.
Konusu, çalışma konusu insanlar. Öyle olunca teoriler, kullanılan metotlar biraz şey olabiliyor. Nasıl desem? Yani çelişkili şeyler olabiliyor ifadeler. Dolayısıyla onun içinden çıkmak için bir kere o teoriyi kendi kafanda oturtmak için çok fazla okuma yapman gerekebiliyor. Ve bir de ben fizik öğretmenliği mezunuyum. Hani fizik öğretmenliği eğitim boyunca daha böyle deterministik problemlerle karşılaşmışım. Hani işte metot var, sonuç var, formül var, sayılar var. Sayıları al, formüllere yerleştir metoda göre sonucu bul. Aslında lisans eğitiminde hani 3 aşağı 5 yukarı bu şekilde gördük. 20. yüzyılın ortasından sonra keşfedilen şeyler tabii böyle olmuyor. Orada artık kuantum fiziği işin içine giriyor. Daha farklı ele alınıyor. Ama genelde hani bir fizikçi bölümden çıktığı zaman yetiştirilme şekli odur. Hani daha deterministik kısımlarla daha çok haşır neşir oluyorsun. Şimdi bir de lisede fizik öğretmeniyim. Orada da yine aynı şekilde. Hal böyle olunca insan onu her yerden bekliyor <laughs> aslında. Ama tez sürecinde böyle olmamıştı. Yani çok fazla çelişkili şeyler vardı. Ya çok İngilizcesiyle hani muddy bir teoremdi, muddy bir alandı. Onun içinden çıkmak zorlamıştı beni. Ve literatür taramasını bitirdiğimde çok derin bir oh çekmiştim. En azından bunu şey yaptım, hani oturttum diye. Başka bir zorluk olarak ne söyleyebilirim? Şu belki bir zorluk olabilir bazı insanlar için. Ben tezi uzaktan yazdım. İstanbul'da değildim. O dönemde İzmir'de çalışıyordum. Daha çok orada yazdım aslında. Sonra tabii kalan kısmını yine İstanbul'da yazdım ama bu mesela belki de bir olumsuzluktu. Bilemiyorum. Bazı insanlar için olumsuzluk olabilir. Ben nasıl hissettim? Yine bir şekilde bir şeyler yapmaya çalışıyorum, okumalar yapmaya çalışıyorum, tez yazmaya çalışıyorum. Ama yani beni çok etkileyen bir durum olmadı o açıkçası. Belki başkaları için olumsuz bir durum olabilir.
Kendi yaşadığın bu zorlukları aşmak için neler yaptın?
Ya yaptığım en önemli şey şuydu aslında. Kendi kendimi motive ettim. Yola çıkarken şöyle çıktım. Tezi ben bitirmek istiyorum. Neden bitir? Ve bunu bitirirken de güzel bir şekilde bitirmek istiyorum. Yani yaptığım tez bir şekilde yayına dönüşme potansiyeli olan bir iş olsun. Çünkü bazı tezler var. Hani sosyal medyada, haberlerde duyuyoruz aslında nasıl olduklarını. Ya öyle bir şey olmasın. Hani gerçekten bu bilimsel bir çalışma olsun. Bunun motivasyonu vardı bende. Az evvelki sorunda cevap söylemiştim aslında. Hani yeni bir şey keşfetmenin heyecanı diye. Bu vardı aklımda. Hani bu işin sonunda ben bunu keşfedeceğim. Ama bu çok böyle sonlara doğru oldu aslında tez sürecinin. Hani ben veriyi toplamışım, veriyi incelerken oldu. Teori şeyi yaparken literatür taramasını bu çok olmuyor aslında. Onun dışında başka nasıl aştım? Sürekli kendime bir şekilde zaman yaratarak. Ya gerçekten bir yerden sonra ben şunu keşfettim. Yani ya hiçbir şey yapma, önünde makale açık olsun, o bile bir şey. 10 dakika oku, o bile bir şey. Özellikle hem çalışıp hem yüksek lisans yapıyorken. Hatta ben bayağı çok böyle uç noktalara gittim yüksek lisans tezinde <laughs> yazarken. Şöyle anlatayım. O zamanlar İstanbul'da bir özel okulda çalışıyorum. İzmir'den sonra İstanbul'a gelmiştim. Oradaki özel okulda da tabii özel okul olduğu için erken kalkmak gerekiyor. Bizim 8'de başlıyordu dersler. Biz orada 7.30'da bulunmamız gerekiyordu. Dolayısıyla servis bizi 3 aşağı 5 yukarı 6.30 gibi 6.40 gibi alıyordu evlerimizden. Şimdi eve dönüyorum, çok yorgun hissediyorum. Özellikle böyle gündüz işte 5 saat 6 saat derse gir ve ders dışı zamanlarda da çok yoğun bir tempoda çalış.
Muazzam şey geliyor yani, bir yorgunluk, bir yoğunluk geliyor. Ve mesainin sonunda gerçekten hani kafamın ağırlaştığını hissediyordum, öyle diyeyim. Ki daha 26 yaşımda falandım. Hani <laughs> şimdi çalışmam da gerekiyor bir yandan ama teze bakamıyorum bu yorgunlukla. O zaman ne yapmıştım? Şöyle bir yola gitmiştim aslında. Bir uygulama kullanıyordum. Kitap okuyan bir uygulama. Oradan bir kitap bulmuştum. Adını hatırlamıyorum. Sonrasında belki ekleriz altına açıklama olarak. Konusu büyük insanların çalışma rutinleri. Mesela Jean-Jacques Rousseau gibi, B.F. Skinner gibi ünlü, bilindik, gerek tiyatrocu olsun, gerek müzisyen olsun, gerek senarist olsun, gerek filozof olsun, her alandan böyle bilindik insanların çalışma rutinlerini anlatıyordu kitap. Orta nokta kahve içmeleriydi. <laughs> Şaşırtıcı bir şekilde. O mesela, ya tamam zaten kahveyi çok içiyordum, harika. Sonra B.F. Skinner'dan bahsederken şeyden bahsetti. İşte evinde bu arada kahve içmeleri diyorum ama kahveyi nasıl içiyorlar? Hepsinin bir şekilde bir hizmetçisi var. Sabah onlara kahve hazırlıyor ve uyandırıyor onları. Ondan sonra diyorum, vay be diyorum. Neyse, B.F. Skinner'dan bahsettiğinde şöyle bir şey oldu aslında orada. Diyor ki Manhattan'daki işte evinde kahve makinesi saati alarmını bir gece önceden kurar. Ondan sonra kahve makinesi kendi kendine çalışmaya başlar. Kahvesi hazır olurdu kalktığında diye o tarz bir betimleme vardı. Dedim bunu 1960'larda işte ya da 20. yüzyılda yapıldıysa şimdi hayli hayli yapılıyordur. Orada bir şimşek çaktı aklımda. Araştırdım, buldum o kahve makinesini, o tarz bir şey aldım. Ve bayağı alarmını sabah kuruyordum. İşte 5:20 gibi, 5 gibi bana kahve hazırlayacak şekilde alarmını kuruyordum. Ondan sonra onun kahve öğütme sesiyle uyanıyordum. Ben sonra tezime bakıyordum güzel güzel. O işe gitmeden önce 1 saat, 1,5 saat. Tabii bunun bir eksi tarafı, olumsuz tarafı az uyuyordum. 4 saat, 5 saat uyuyordum. Çok uyuyamıyordum erken kalktığım için. Mesela böyle bir şey yaptım. Zaman yaratamıyordum kendime. İşten dolayı çok yorgun hissediyordum. Bu şekilde bir yol buldum zorluğu aşmak için.
Bayağı güzel bir rutin oluşturmuşsun aslında ki bizim yöneticimiz de Zuhal Hoca, buradan ona da selam olsun. O da şeyden bahsediyordu. Doktora sürecinde kızını yatırdıktan sonra 9 ve 12 arasında 3 saat her gün sadece doktora ile ilgili çalışmış gibi. Galiba o rutin oluşturmak da önemli ki zaten bununla ilgili de merak edenler 9. bölüm alışkanlıkların gücünü de dinleyebilirler tekrardan. Çok güzel. Peki kahve makinesine ek olarak kullandığın farklı teknolojik araçlar oldu mu tez yazım sürecinde?
Kullandığım bir uygulama olmadı. Bazı uygulamalar duydum. Mendeleev, işte Zotero gibi bu referans düzenleyiciler. Ama ben onları kullanmadım. Yani kendi referanslarımı kendim not ediyordum. Kullandığım program olarak şeyi söyleyebilirim. Google Scholar'ı çok kullandım. Özellikle referans takip etme konusunda. Mesela çok güzel bir makale okuyorum, işime yarayacak. Onu kim referans göstermiş? Ya da onu referans alan makaleler neler? Google Scholar'dan bunu çok rahat bulabiliyorsunuz. O yüzden faydalı bir araç. Onun haricinde verimi değerlendirirken MaxQDA diye bir araç kullanmıştım. Şimdi benim verimde şöyle bir şey vardı. Aslında ne yapıyor? Sesli düşünüyordu katılımcılar. O problemin üstüne düşünürken. Yani Bayağı bir Oğuz Atay romanındaki bilinç akışı tekniği gibi akıllarına ne gelirse. Yani bu rastgele bir şey de olabilir, konuyla ilgili de olabilir. Hiç susmadan aynen dile getiriyorlar. Olay buydu konsept. Ve o datayı işte sonra ben transkriptini çıkartıyordum. Daha sonrasında da o transkript üzerinden kim ne söylemiş, işte benim kullandığım, analiz etmek için kullandığım teoride bu nereye oturuyor ya da bu farklı bir şey mi? Bunları işaretlerken kullanmıştım MaxQDA'yı. Bu da faydalı bir programdı.
Harika. Peki şöyle bir şansımız olsa, bir tane sana mikrofon versem ve bütün tez yazmakta ve <laughs> bu süreçten bezmiş insanlara seni duyuracak olsa, onlara ne tavsiye ederdin tez süreciyle ilgili?
Şunu tavsiye ederdim. Şimdi teze başlarken insanların farklı şeyleri olabilir. Mesela düşünceleri. İşte bazısı kariyerinde ilerlemek için yapan da var yüksek lisansı. Ama bazısı da özellikle böyle merak ettiği için, akademisyenliğe meraklı olduğu için ya da yeni şeyler keşfetmeye, araştırma yapmaya meraklı olduğu için ve bu alandan devam etmek istediği için yüksek lisans yapıyor. Bir de sonuçta şöyle bir şey de var. Türkiye'deki yüksek lisansların en azından benim gördüğüm, gözlemim. Yani konuyu mümkün olduğunca siz seçmeye çalışın. Hani hocanızın yönlendirmesi tabii ki olacaktır. Ama siz seçerseniz konuyu daha çok sahipleniyorsunuz. Dolayısıyla araştırma hevesiniz de daha fazla oluyor. En böyle hani kaybolmuş hissettiğiniz anda o hevesi kaybetmemeye çalışın. Hani sizin konunuz neydi? Siz neden oradasınız? Siz ne yapmak istiyorsunuz? Yüksek lisansa siz ilk başladığınızda sizi iten sebep neydi? Bu arada şey yanlış anlaşılmasın, hani kariyerinde ilerlemek istiyordum. Bu yanlış bir şey değil. Benim çünkü yüksek lisansta öğrendiğim bazı şeyler, hatta hiç öyle göz ardı edilmeyecek kadar sayıda çok şey vardı. Sonrasında benim meslek hayatına adapte ettiğim ya da bir şekilde kullandığım. Dolayısıyla o da hani gayet şey bir sebep, meşru bir sebep. Yani ilk başta siz neden başladınız? O sebebi kaybetmesinler aslında. Yani neden mesela başvurdun, neden o kadar evrak hazırladın, neden tüm o ders dönemini bitirdin, o külfetin altına girdin, o kadar ödev yaptın, şey yaptın. Yani o sebebi hatırlayıp daha sonrasında bir ara verip ama öncesinde yani şöyle bir kafayı dinlendirip sonra devam etmek. Çünkü sen aslında orada çok güzel bir vurgu yaptın, rutin oluşturma. Gerçekten hani anahtar kelime bu. O rutini kaybetmeden biraz şöyle düşüncelerini dağıt, kafanı dağıt. Daha sonrasında tekrardan rutini yakala.
Bu bölümün sonuna geldik. Bahsi geçen makalelere ve diğer kaynaklara erişmek istersen açıklamalara göz atabilirsin. Yeni gelen bölümleri taze taze dinlemek için takip et, hatta zil ikonuna şimdi bas. Bol bol köpüklü ayran içmen dileğiyle. Kendine iyi davran.